Bir süredir sizler de yakından takip ediyorsunuz Orta Doğu'daki gelişmeleri, terörü artık sistematik olarak uygulayan İsrail Ramazan ayındaki o saldırılarını bayramda da sürdürdü. İşte bunu konuşacağız. Orta Doğu'da yaşananlar e, tabii ki hem İslam alemini hem dünyayı yakından ilgilendiriyor. E, dış politikayı ve Orta Doğu'yu çok iyi bilen iki isim bizlerle birlikte olacak bu akşam. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mehmet Akif Kireççi hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz, iyi bayramlar.
Hoş bulduk Cengizhan Bey. İyi bayramlar.
Maalesef e, bayramı yaşatmıyor İsrail İslam alemine ve bunu geçmiş Ramazanlarda görmüştük ama bu kez e, terörü adeta bir e, araç olarak kullanıyor. Sokakta, işte Filistin topraklarında her birini enine boyuna ele alacağız. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi sevgili seyirciler, bir diğer konuğumuz da e, Necmettin Erbakan Üniversitesi'nden Doktor Gökhan Çınkara hocamız bizlerle birlikte olacak. Uzaktan bağlanacak hocamız bizlere. Hocam siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Cengizhan Bey.
E, teşekkür ediyoruz.
Merhabalar.
Kıymetli konuklarımdan şimdi müsaade isteyeceğim. Çünkü ne olup bittiğine şöyle bir bakalım. Bugün neler yaşandı? İsrail saldırıları vardı, devam ediyordu ama önce Mescid-i Aksa'da Ramazan ayı boyunca Müslümanlar, Filistinler Mescid-i Aksa'yı yalnız bırakmadı. İsrail saldırıları vardı, baskınlar vardı. Peki bayramda ne oldu? Bayramda da durum değişmedi. yüz binin üzerinde Filistinli Müslüman Mescid-i Aksa'da bayram namazında saf tuttu.
Yüz bin kişi Mescid-i Aksa'da tek yürek oldu. Bayram namazı için Kudüs'te bir araya geldi. İsrail askerlerinin saldırdığı alanda ayaktayız mesajı verdi. Filistinliler bir bayrama daha zulmün gölgesinde girdi. Filistinliler şehitleri de unutmadı. Kimi kaybettiği yakını, kimi arkadaşı için Kıble Mescidi ve Kubbetü Sahra arasındaki alanda toplandı. Şehitler için gıyabi cenaze namazı kılındı, dualar edildi. Kalabalık daha sonra uluslararası hukuku ayaklar altına alan İsrail'e tepki için gösteri düzenledi. Filistin ve kelime-i tevhid bayrakları alanı doldurdu. Göstericiler özgürlük ve kanımız, canımız sana feda olsun ey Aksa sloganı attı.
Gazze'de de bayram buruk geçiyor. Gazze'liler enkaza dönen bölgede namaz kıldı, birbiriyle bayramlaştı. Fotoğraflanan bu çocukların yüzündeki ifade Filistinlilerin yaşadıkları zulmün en acı yansıması oldu.
Evet, öyle görüntüler geliyor ki korkunç. Batyam şehrinden İsrail'de bir Filistinli İsrailli Yahudiler tarafından sokak ortasında linç edildi. O anlarda İsrail Devlet Televizyonu tarafından canlı yayınlandı.
Kaçmaya çalıştı ancak Yahudi grup engel oldu. Aracından indirilen Filistinli onlarca kişi tarafından linç edildi. İsrail'in birçok kentinde Yahudiler Filistinlilere ve iş yerlerine saldırıyor. Batyam şehrinde de aracıyla seyir halinde olan Filistinli gözü dönmüş kalabalık tarafından durduruldu. Aracından indirildi ve ardından öldüresiye dövüldü. Filistinli yerde hareketsiz kaldı. O vahşet anları İsrail Devlet Televizyonu Kan'da canlı yayınlandı. Bir süre ekranda kalan linç görüntüsü spikerin görmek istemiyorum bunları, kamerayı çevirin talebiyle son buldu. Ancak kanal o görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştı. Filistinlinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Gözü dönmüş Yahudi işgalciler Doğu Kudüs'te içinde bir çocuğun bulunduğu otomobile taşlarla saldırdı. Sürücü güçlükle bölgeden kaçabildi. Bu görüntülerde Doğu Kudüs'ten Yahudi işgalciler Filistinlilerin araçlarını ateşe verdi. Hayfa'da da yol kestiler. Filistinlilerin araçlarına saldırdılar. Lid şehrinde ise camiyi hedef aldılar. Filistinliler saldırıyı engellemeye çalıştı. Yahudi gruplar Yafa'da da Filistinlilere ait işyerlerine saldırdı, camları kırıp işyerlerini dağıttı. Saldırıların düzenlendiği bölgelerde İsrail polisinin bulunmaması dikkat çekti. Bu görüntülerse Akka'dan. İsrail güvenlik güçlerinin saldırısına uğrayan Filistinli apartman boşluğunda yere yığıldı. İsrail güçleri gözaltına almak için gittikleri bir Filistinlinin evinde de terör estirdi. Direnen ev halkına copla saldırdı.
Evet, inanılmaz vahşet görüntülerine imza atıyor hem İsrail yetkilileri hem de sivil fanatik Yahudiler. Linç girişimi, linçler, Ev baskınları artık devlet televizyonu tarafından canlı olarak yayınlanıyor. Ama İsrail'in bu gidişi nereye? E, elbette bunu konuşacağız. Çünkü iç, içeride de eleştiriler var. İsrail Cumhurbaşkanı bir iç savaş endişesi taşıdığını e, duyurdu. Şimdi iki kıymetli konuğumuz var demiştik. Kıymetli isimler bizlerle birlikte. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mehmet Akif Kireççi hocamız ve Necmettin Erbakan Üniversitesi'nden Doktor Gökhan Çınkara hocamız bizlerle birlikte. Hemen Akif Kireççi hocama dönmek istiyorum. Hocam, bu tablo bizim o yıllardan beri alıştığımız tablonun aynısı mı? Biz daha mı fazla görüyoruz yoksa İsrail başka bir şey mi deniyor? Nedir yaşananları özeti?
Öncelikle bütün e, yurttaşlarımızın bayramını kutluyorum. Zaten hüzünlü bir bayramdı. Korona salgını ve kapanmalar dolayısıyla hüznümüz e, kat kat arttı. Duyduklarımız, gördüklerimiz dünyanın birçok coğrafyasında e, mazlumların yaşadıklarına e, şahitlik ediyoruz. E, Filistin'de ayrı bir e, hüzün kaynağı oldu bizim için. Şimdi e, şunu ifade etmek isterim. Yani öncelikle İsrail'in yaptığı e, kutsal bir ayın, Müslümanların en kutsal ayının en kutsal gecesinde e, ibadet eden insanlara e, taciz edilmesi, saldırılması bir kere kabul edilebilir bir şey değil ama dünya bunu görmezlikten geldi. E, öncelikle bütün hikayenin arka planında e, bu İbrahim Anlaşmalarıyla e, pasifize edilen Körfez'deki Arap ülkeleriyle birlikte e, Doğu Kudüs'ün, yani bin dokuz yüz altmış yediden sonra İsrail'in işgal ettiği e, Doğu Kudüs'ün İsrail'in kendi toprakları olarak kabul edilmesi fikriyle ortaya çıkan bir takım bölgelerde yaşayan Filistinlilerin e, evlerinden alınıp, evlerinden gönderilip bunların Yahudi işgalcilere verilmesi süreci. E, bu Mücerrah dediğimiz bölgede başlayan bir süreç. Orada yaklaşık seksen doksan ailenin yerlerinden edilmesiyle ilgili bir süreç var. Bunun bir kısmı da zaten mahkemeler, İsrail mahkemelerinde devam ediyor. Televizyonlarda eminim bütün vatandaşlarımız zaman zaman şahit oldular. Geliyorlar eve. E, hadi sen git diyorlar, burasını artık burada biz yaşayacağız diyorlar. Diyor. Ev sahibi diyor ki ben bütün sülalem burada, kaç nesildir burada yaşıyoruz. Senin evin değil. Olsun sen git, ben almasam başkası alacak. Bu sahnelerin yaşanması çok hakikaten bunların görünmesi bütün dünya tarafından çok rahatsız edici oldu. E, bu sürecin de mahkeme tarafından onaylanacağı anlaşılınca buna bir takım protestolar söz konusu oldu. E, buradan da caminin hedef seçilmesi ve arkasından büyüyen olaylar. Şimdi ilk defa bizim gördüğümüz, senin baştan söylediğin farklı olan şey, olayların, gösterilerin e, Arap nüfusa sahip olan İsrail'in diğer şehirlerine sıçramış olması.
Bir, bir bunu açalım mı? Yani evet. Biz sadece sanki Filistinler varmış gibi evet. düşünüyoruz ama İsrail devleti içerisinde yaşayan Müslümanlar da var.
Müslüman Araplar var, diğer şehirlerde var. Onlar tabii e, farklı bir siyasi hareketle kendilerini ifade ediyorlar. E, hiç sesleri çıkmaz. Genelde Gazze hedef seçildiği için Hamas'ın e, seçildiği ve yönettiği bir bölge olarak e, hep Gazze-İsrail arasında bir çatışma varmış gibi e, onları gördük zaten, öyle oldu. Oradan tepki geliyor çünkü. Hani diğer Araplar, diğer Filistinler çok ses çıkarmadılar ama bu defa söz konusu Mescid-i Aksa olunca, Kubbetü Sahra, Mescid-i Aksa, yani kutsalı İslam dünyasının, değil mi? Yani Kabe bir, Mescid-i Aksa, Harem dediğimiz o bölge, büyük bölge, orada Kıble Mescidimizin olduğu da yer. E, iki, iki, bir de Medine'deki e, Medine'tin Nebi dediğimiz e, üç kutsalı var. Buna Bursa Ulu Camisi'ni ekleyenler de olur. E, buraya saldırı olunca işin rengi değişti. Bir de ibadet eden insanlara doğrudan saldırı olunca caminin içerisine askerlerin girmesiyle e, işler e, çığırından çıktı ve e, bunun işte şu tartışılıyor. Kendiliğinden mi oldu yoksa bu biraz e, kaşındı ve Netanyahu hani kaç tane arka arkaya seçim oldu, hiçbirisinde e, sonuçları etkileyecek bir netice elde edemedi.
Hmm.
Yani tek başına e, hükümeti kuracak bir çoğunluk elde edemedi. Sürekli bir pazarlığa muhatap oluyor. E, Gökhan Bey onları anlatır. E, acaba biraz ortalığı kışkırtayım, elim güçlensin, e, solla görüşmen, görüşen Arap Partisi var biliyorsunuz. Hani onların da önünü keseyim gibi bir hamle miydi? Yoksa e, küçük bir adım büyüdü mü? Yoksa bunların hepsi birden mi? E, bunu tartışabiliriz. Ama bizim e, durmamız gereken şey şu. Türkiye olarak birkaç tane konuya ben burada altını çizmek isterim. Bizden başka Filistin meselesine özgür dünyada sahip çıkan başka bir ülke yok maalesef. Yani bu kadar açıklıkla, bu kadar net ve hasbilikle sahip çıkan Sayın Cumhurbaşkanımız e, sağ olsun her platformda ifade ediyor desteklerini. E, Ondan başka bu kadar büyük bir lobi yapan da yok bunun için. Bütün dünya liderleriyle görüşmeye çalışıyor. Şimdi bu yönü var. Bir de öte yandan e, Arap dünyası bu İsrail meselesinin sahipliğinden vazgeçmiş durumda. Bir de o var. Şimdi böyle olunca yani Araplarla ilgili bir konuya Araplar sahip çıkmıyorken Türkiye sahip çıkıyor iken öyle bir görüntü ortaya çıkınca e, bunun da yansımaları farklı oluyor. İki türlü reaksiyon oluyor buna. Birincisi Arap dünyasında özellikle bu zengin körfez ülkelerinde ve e, Batı'yla çok daha yakın ilişkisi olan ülkelerde size ne oluyor? Yani niye bu kadar bu işe, hani burada ne menfaatiniz var noktasında bir e, şüpheyle bakma.
Var mı menfaati peki?
E, Türkiye'nin menfaati olur mu? Türkiye sürekli oraya katkı vermeye çalışıyor. Türkiye'nin oradan kazandığı bir şey mi var Allah aşkına yani? Üstelik de Türkiye'nin uluslararası camiada sürekli eleştiri aldığı bir konudur.
One Minute hikayesinden sonra biliyorsunuz o olaylardan sonra da Sayın Cumhurbaşkanımızın nasıl hedefe konduğu da gayet herkes biliyor. Bütün bunlara rağmen e, Türkiye bu e, konuda hakikaten sahipsiz kalmasını önlemek için bu meselenin her platformda sahip çıkmaya çalışıyor. Kurumlarımız da buna destek veriyor. E, İkinci olarak da Batı da bu Filistin meselesine sahip çıkmak insana meşruiyet kaybettirir. Neden? Çünkü belki onu konuşmak lazım. Yani İsrail'in e, hani bir devletin çok ötesinde ilişkileri var diğer bütün ülkelerle. Dünyadaki bütün finans sistemlerinde İsrail çok etkindir. Dünyadaki bütün basın, yayın organlarında İsrail çok etkindir. Ee, İsrail bütün batılı ülkelerde ve şimdi görüyorsunuz Hindistan'da ve belki Çin'de kamuoyu yapma konusunda çok başarılıdır. Yani bunlar da böyle bir günde, iki günde, üç günde olmuş değil. Yani onlarca yıl bunlar üzerine çalışılmış. Ee, buralarda bir ilişki ağları oluşturulmuş, menfaat ağları oluşturulmuş. Dolayısıyla bu konuyu herkes kapatır. E, Türkiye'de açıp gündeme getirince diyorlar ki ya size ne oluyor? Yani hiç kimsenin sahip çıkmadığı meseleye siz niye sahip çıkıyorsunuz? Bizim gibi düşünseler bile Filistinlerin haklı olduğu noktalarda e, ifade etme konusunda çok e, çekingen davranırlar. Özellikle e, daha önceki dönemlerde Avrupa Birliği'nin en azından e, sol hükümetleri sık sık destek olurlardı Filistin'e. Şimdi onlar da o kadar destek olmuyorlar. Böyle bir perdelenme durumu var. Şimdi e, bu Gazze'deki bombalamalarda e, Netanyahu hükümeti sert bir karar alarak sürekli bir e, bombalama e, süreci başlattı. Hamas öbür taraftan füzeler gönderiyor sivil e, askeri hedef ayırt etmeden. E, Hamas da zaten bu hareketi yapınca, yani normal bir şehirlere, sivillere saldırı başlatınca İsrail'in istediği argümanı da vermiş oluyor.
Bunu sıklıkla ama kaç kere tekrarını gördük?
Yani e, şöyle oluyor, bu süreci de bir anlatayım. Yani bunun içerisini doldurmamız lazım. E, Batı diyor ki o zaman ya bak burada böyle bir saldırı var. Dolayısıyla İsrail kendini savunma hakkına sahiptir. Bunu hep duyduk. İki taraf oluşu veriyor hemen. Halbuki daha önceki durumda, bir önceki adımda e, burada mazlum olan, burada sürekli camilerde ibadet halindeyken saldırıya uğrayanlar Filistinlilerken, Filistinliler birden İsrail'le eşit mesafede aynı suçları işleyenler statüsüne alınıp oradan dünyaya bu mekanizma aktarılıyor. Şimdi Amerika'da ve Avrupa'da dikkat ederseniz dün değil mi Biden yönetimi, Biden kendisi bir açıklama yaptı daha önce de. İsrail'in kendini savunmaya hakkı var. E peki e, soruyor, hatta bizim T R T World'un muhabiriydi değil mi?
Evet, evet.
Filistinlilerin kendini savunmaya hakları var mı? E, işte Filistin devlet mi? Bütün bu süreçlerde e, buralara Amerikan e, Dışişleri Bakanlığı'nın cevap üretemediğini gördük. Maalesef böyle bir e, fasit döngü içerisinde e, bu sorun böyle devam ediyor.
Şimdi Gökhan Hocama bir soru e, evet.
Allah yardımcıları olsun.
söz verecektim ama bir açıklama var. Bunu muhakkak size sormam gerekiyor.
Buyurun.
E, şimdi e, Josep Borrell'den gelmiş bir açıklama ki E, arkadaşlarımdan da teyit edeyim. Avrupa Birliği'nin İsrail-Filistin meselesini çözme kapasitesi yok demiş. Yani bizde böyle bir kapasite yok ve e, İsrail'e baskı yapma kapasitesine sahip tek e, unsur Amerika Birleşik Devletleri'dir.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Nasıl karşılarsınız? Yani koskoca Avrupa Birliği hiçbir şekilde İsrail-Filistin meselesine ki e, burada aslında İsrail meselesi var. Bizim burada baskı unsurumuz yok. Tek baskı yapabilecek merci Amerika Birleşik Devletleri'dir. E, Joe Biden'ın açıklamasını da gördük o zaman. Ne dersiniz?
Malumun ilamı olmuş. Buna birçok yani jeopolitik ve politik veya politik kültürel yorum yapılabilir. üç beş saat tartışabiliriz bu ifadeyi ama eğer yardım etmek isterlerse, eğer katkı vermek isterlerse bence kapasiteleri var. Bu şu demek, biz bu kapasitemizi kullanmak istemiyoruz. İsrail'le aramızı bozmak istemiyoruz demek. Yani e, buradaki mekanizmalar ayrıca tartışmak gerekir.
O, o zaman şu, şunu konuşalım artık İslam düşmanlığına karşı, yani e, sözde Ermeni soykırımı üzerinden kampanya yürütenler var ki e, biz bunun on katı İslam, Müslüman camia bunun e, baskısını görüyoruz ve artık İslam düşmanlığına karşı apaçık bir İslam düşmanlığı var burada.
Yani evet. Evet.
İslamofobiya değil, İslam düşmanlığı var. Buna karşı bir yol haritası olur mu? Bunu soracağım ama Gökhan Hocam'ı bekletmek istemiyorum. Şimdi e, Sayın Hocam, siz ne dersiniz? Yaşananlar İsrail iç politikasıyla ne kadar ilişkili ve burada İsrail devletin, e, hükümetin önünde e, bu olayları engelleyemez miydi? Korkunç görüntüler bunlar. Yani sokak ortasında linç edilen siviller var. İnsanlar işte e, fanatikler gidiyor Filistinlerin dükkanlarını, Arapların dükkanlarını yakıyor, yıkıyor, evlerine baskınlar. Acaba bunun sebebi sadece iç politikayla açıklanabilir mi?
Ee, aslında çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Bugün yaşadığımız tüm hadiseler aslında İsrail iç politikasında yaşanan siyasi krizin çözüme e, ulaşamaması ve ardında yaşanan toplumsal kriz, yaşanan toplumsal krizin de gittikçe bir jeopolitik krize dönmesiyle karşı karşıyayız şu an. İsterseniz ben bunu biraz kısaca açmak istiyorum. İlk cepheye baktığımız zaman bu siyasal krizde İsrail e, iki senede dördüncü kez seçime gitti. Ve bu seçimlerde İsrail siyasetini çok da değiştirecek bir tabloyla karşılaşılamadı. Bu son seçimlerde de hükümet e, dengeleri böyle ucu ucuna kuruldu. E, Netanyahu e, yanlısı blok ve Netanyahu karşıtı blok tamamen kendi başına bir hükümet kurma yetkinliğine erişemedi. En son işte Netanyahu hükümet kuramayınca Cumhurbaşkanlığından görev aldı hükümet kurmak için. Onu kuramadı. Ve ana muhalefet lideri Yeş Atid e, Partisi'nin lideri Yair Lapid'e verdi. İşte o hükümeti tam kurma çabalarını hızlandırıyordu ve Arap partileri de yanına destek e, alma sürecindeydi. Ve bir anda bu hadiseler çıktı.
Ve bu hadiselerin çıkmasıyla beraber hükümet kurma süreci de akamete uğradı. İşte e, pazartesi günü e, açıklama yaptılar, salı günü de açıklama yaptılar. Biz dediler e, Arap partiler hükümet kurma sürecini durduruyoruz. Bugün şimdi yeni bir açıklama gördüm. E, Yemine Partisi, sağ bir parti var. O da Lapid'de hükümet kurma sürecinde müzakere eden bir partiydi. O, o geri çekildi. Artık dedi ben Netanyahu karşıtı blokta yer almak istemiyorum. E, Netanyahu ile birlikte geniş çaplı bir milli birlik hükümeti kurma noktasında diğer partileri de buraya çeviriyorum dedi. Yine aynı şekilde şu an başa döndük. İsrail'de ne siyasi kriz çözülebiliyor, hükümet kurma süreci, ne de toplumsal kriz şu an gün geçtikçe büyüyor. Bunu altını çizmek lazım. İsrail'in nüfusunun yüzde yirmisi Araplardan oluşuyor. İsrail'in şu an dokuz milyon nüfusu var. Yaklaşık bir milyon sekiz yüz, bir milyon dokuz yüz Arap nüfusu var. Ve ülkenin birçok yerine bu Arap nüfusu dağılmış halde. İşte siz de şu an gösteriyorsunuz. Kudüs'te çoklar, Lod'da çoklar, Ramle'de çoklar, Hayfa'da çoklar, Batyam'da varlar. Ve şu an bu Arap nüfus e, İsrail polisinin de çok etkisiz kalması sebebiyle Yahudi nüfusla karşı karşıya geliyor ve linç e, çabaları bir anda başladı şu an. Arap nüfusa karşı da e, bir toplumsal mobilizasyonu görüyoruz. Çünkü İsrail polisi son e, iki haftadır e, bu toplumsal hareketliliği bastırma ve yönetme konusunda çok kötü bir sınav verdi. Zaten Hoca da söyledi, Akif Hoca da söyledi. Bu Kudüs'teki Kadir Gecesi camiye yönelik baskında insana ibadet ederken e, İsrail polisinin verdiği sınav zaten insanlık dışı bir uygulamanın temel örneklerinden birisiydi. Ama unutmayalım, İsrail polisi yaklaşık altı aydır Covid sürecinde çok kötü bir sınav veriyor. Neden diyeceksiniz? E, Covid sürecinde biliyorsunuz dindarlar bu Covid e, yasaklamalarına uymak istemiyorlardı ve sokaklara çıktılar. Ve polisin bu gösterileri engellemede e, oldukça sert davrandığını, e, eylemi bastırmaktan ziyade insanlar cezalandırma yoluna gittiğini gördük. Bundan iki hafta önce İsrail'de Yahudi dini bayramı var, Lag BaOmer. Onların bu bayramı kutladıkları bir yer var, e, Meron Dağı diye bir yer. Orada insanlar birbirlerine ezdiler. elli kişi izdihamdan öldü. Yine o gün tartışmalar çıktı. İsrail polisi oldukça burada kamu güvenliğini sağlamakta ve toplumsal düzeni sağlamakta çok yetersiz kaldı diye. Bunun hemen ertesinde e, Kudüs'te, Eskişehir'de e, Şam kapısında biliyorsunuz hadiseler yaşandı. Önce orayı kapattılar, kimse girmesin çıkmasın diye. Tabii ki Arap nüfus, özellikle gençler orada çok böyle Ramazan'ın gelmesiyle birlikte orada bir sosyalleşiyorlar, eğleniyorlar, oturuyorlar, konuşuyorlar gençler. Buna çok tepki gösterdiler, bunu nasıl kapatırsınız diye. Orada bir toplumsal e, itiş kakış oldu. Onun öncesinde Şeyh Cerrah Mahallesi'nde e, bir mülk meselesinden dolayı Arap ailelerin çıkartılması var ve Anayasa Mahkemesi kararı açıklanacaktı. O da bunun üstüne geldi. Daha sonra Kudüs'te Mescid-i Aksa çevresinde tekrar bu hadiseler yaşandı.
Bir yandan da Yafa'da olaylar başladı. Orada da Arap aileler ve Yahudiler arasında mülksüzleştirme meselesi var. Oraya dindar Siyonistler sürekli mülk alıyorlar ve Arap aileler kiracı oldukları için oradan çıkmak zorunda kalıyorlar ve bundan oldukça rahatsızlar. Orada bir toplumsal eylem oldu. Yani bu İngilizlerin deyimi, deyimi var ya, harika fırtına diye. Hepsi üst üste geldi ve bir anda bu artikülasyon yönetilemez bir toplumsal krize dönüştü. Tabii toplumsal kriz artık yönetilemeyince, büyüyünce, siyasi krize üstüne binince işler artık Gazze'ye sıçramış oldu ve bugün yaşadığımız
Gökhan Hocam, şunu şunu sorabilir miyim? Biz daha öncesinde işte ya Kudüs'te ya Gazze'de yaşananları görüyorduk ama bu kez işte Akka'dan görüntüler, İsrail'in farklı şehirlerinden görüntüler geldi. İşte şiddet olayları, Filistinlerin, işte oradaki Arapların iş yerleri, evlerinin basılması. Acaba daha önceki yaşananlarla bugün yaşadıklarımız ayrışıyor mu bu noktada?
tabii tabii ayrışıyor. Yani önceki meselelerde İsrail sınırlı böyle Gazze'den, özellikle İslami Cihat'tan atılan roketleri işte demir kubbe vasıtasıyla engelleme çabasına girerdi ve böyle sınırlı bir askeri uçak saldırısı yapıyordu. Ama şu an öyle değil. Şu an en kritik nokta İsrail'de Arap nüfusun e, ilginç bir şekilde her yerde toplumsal mobilizasyona girmesi. Yani bir hareketlilik var şu an Arap nüfusta ülkede. Bu çok geniş çaplı bir şey. Bütün Arap şehirli, Arap yoğunluklu şehirlerde veya Arap Yahudi karışık şehirlerde Araplar ve Yahudilerin birlikte karşı karşıya geldiklerini net bir şekilde görebiliyoruz. Bu yani yeni gördüğümüz bir fenomen. Ve burada e, şunu altını çizmek lazım. Biliyorsunuz Filistin'de seçimler ertelendi. E, bu da özellikle Doğu Kudüs'te yaşayan Araplar üzerinde bir travmatik bir etki yarattı. E, buradan da tabii e, lider boşluğunun olması da, e, insanlar umutsuz olması da bu noktada toplumsal hareketliliğin yükselişinde önemli bir etki oldu. Ama şunu unutmamak lazım. Şu an sanki bazı yorumcular da onu diyor. İsrail'de yaşayan Filistinliler ve Gazze'de yaşayan Filistinliler ve Batı Şeria'da yaşayan Filistinliler arasında bir duygusal bağ oluşmaya başladı. Sanki birlikte artık böyle hareket ediyorlar meselesi gündemde.
E, bu, bu, bu noktada e, Mehmet Akif Hocam bize e, yardımcı olacak. E, yani böyle bir bağ var mıydı daha önce veya bu kez mi kuvvetlendi?
Şimdi işte şöyle, e, öbür taraftaki yani Gazze dışında yaşayan Filistinlilerin çoğu daha seküler, daha işte e, farklı liberal bir e, kanadı temsil ettikleri düşünülürken onlar e, İsrail'in bu öfkesine sık sık maruz kalan bir kesim değildi. Dolayısıyla e, İsrail'in sistemi içerisinde de kabul görmüş unsurlardı. Şimdi bu son e, birkaç günden beri yaşadığımız olaylarda E, o şehirlerde de, yani sadece Gazze bölgesinde değil, o diğer şehirlerdeki sivillerin de hedef olduğunu, e, Yahudiler, Yahudi siviller, yani İsrailli siviller, e, sivil Yahudiler sivil Araplara saldırıyor. Onlar da şimdi bu anlamda e, Gökhan'ın söylediği bir duygusal bağ oluşması. Ya bir dakika, burada bunlar ayrım yapmıyor. Biz o kadar e, kurallara uyduk, o kadar e, hani e, liberaldik, şuyduk, buyduk filan ama neticede hepimiz hedef olduk. Ne oluyoruz noktasında bir e, uyanma, bir belki e, nasıl söyleyelim, aynı şekilde şiddete baş, e, yani şiddetle karşı karşıya kalınca e, farklı bir e, duygusal bağ ortaya çıktı.
Şiddetle karşı karşıya geliyor.
Evet, çıkıyor. E, burada belki bir de şunun altını çizmek lazım. Yani bu radikalleşmeyi biz Türkiye'den görmüyoruz. Yani biz zannediyoruz ki orada böyle bir toplum var. Bunlar zaman zaman da bazı idareciler çok aşırı işte ırkçılık yapıyorlar, aşırı fanatik din, dincilik yapıyorlar, dindarlık yapıyorlar vesaire gibi.
Bunun şimdi ekranda siz konuşurken e, o saldıranlar polis değil. Bunlar
Bunlar sivil insanlar. Şimdi öyle bir e, radikalizm, öyle bir ırkçı ve dinci fanatizm üretti ki bu sistem şeyde, diğer bütün bölgelerde, e, Yahudilik adına söylüyorum. Yani bu Siyonizmin dinleşmiş hali oldu artık. Yani Siyonizm bir politik harekettir. Orada bir devlet kurmayı hedeflemişti ve bu devleti kurdu. Fakat bu devlet kendisine bir sınır henüz belirlemiyor. Genişlemeye devam ediyor. Bir de Yahudiliği artık e, nasıl söyleyelim domine etmeye başladı. Yani buna itiraz eden Yahudiler de var. Onu da e, zaman zaman gösteriyor kanallarımız. Hani bu aşırılıklara, bu saldırılara da itiraz eden yine Yahudilerin kendileri aslında. Ama bu ses o kadar cılız kalıyor ki İsrail'in içerisinde ve hatta uluslararası kamuoyunda ve medyada bu ses o kadar duyulmuyor ki. E, son yirmi yılın galiba eğer e, ifade etmek gerekirse Netanyahu'nun en büyük, tabii en tehdit, te, tehlikeli başarılarından bir tanesi de kendi toplumunu radikalleştirmesi olsa gerek. Bu da onun göstergesi.
nereye gidiyoruz soracağım az sonra sizlere. Yani nere, nereye gider bu? Çünkü buradaki bir olay, biz Suriye'de yaşananları gördük ki bu çok daha ötesinde bir zulüm ve e, Orta Doğu'da yeni bir ateş çemberi oluşturur mu?